Ankara Büyükşehir Belediyesi Bilgi İşlem Dairesi Başkanlığı'nın ihalesini yaptığı Başkent Kurumsal İletişim, Yönetişim ve Çağrı Merkezi Yönetim Sistemi Bakım ve Güncelleme Hizmet Alımı işine hoş geldiniz. İhalemiz kırk yedi otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun on dokuzuncu maddesine göre yapılacaktır. İhalemiz iki kısımdan oluşmaktadır. Birinci kısım Çağrı Merkezi Sistemi yazılımı, ikinci kısım Başkent yüz elli üç yazılım ve bileşenleridir. İhaleyi başlatmadan önce ben ihalenin yaklaşık maliyetlerini açıklıyorum. Birinci kısım Çağrı Merkezi Sistemi yazılımı kısmının yaklaşık maliyeti beş yüz yetmiş bin Türk Lirasıdır. İkinci kısım Başkent yüz elli üç yazılım ve bileşenlerinin yaklaşık maliyeti üç milyon seksen bin dört kuruştur. Başlatalım. İhalemize iki tane istekli firma tarafından teklif verilmiş. Bir sıranoğlu teklif sahibi Efor Etkileşim Merkezi Yönetim Sistemleri Anonim Şirketi, iki sıranoğlu teklif sahibi Mil Yazılım Bilişim Oyun Teknolojileri Ticaret Limited Şirketi'dir. Birinci kısmı sadece. Bir sıranoğlu teklif sahibi Efor Etkileşim Merkezi Yönetim Sistemleri Anonim Şirketi sadece ihalenin birinci kısmı olan Çağrı Merkezi Sistemi yazılımına teklif vermiş. Teklifi beş yüz kırk bin Türk Lirası.
İç teminat otuz bin.
Uygun.
otuz bin var.
Geçici teminat uygun.
İç teminat.
Yeterlilik bilgileri tablosu mevcut. Bilgiler girilmiş.
İki Sıranoğlu teklif sahibi Mil Yazılım Bilişim Oyun Teknolojileri Ticaret Limited Şirketi ihalenin ikinci kısmına teklif vermiş.
İkinci kısım.
Toplam teklifi iki milyon dokuz yüz kırk bin Türk Lirası.
yüz on bin Türk lirası teminat.
Geçici teminat uygun.
İncelenmiş teminat.
Yeterlilik bilgileri tablosu mevcut. Gerekli bilgiler girilmiş. Ben teklifleri tekrar açıklıyorum. Bir Sıranoğlu teklif sahibi Efor Etkileşim Merkezi Yönetim Sistemleri Anonim Şirketi ihalenin birinci kısmı olan Çağrı Merkezi Sistemi yazılımına beş yüz kırk bin teklif vermiştir. İki Sıranoğlu teklif sahibi Mil Yazılım Bilişim Oyun Teknolojileri Ticaret Limited Şirketi ihalenin ikinci kısmı Başkent yüz elli üç yazılım ve bileşenlerine iki milyon dokuz yüz kırk bin T L teklif vermiştir. İhale komisyonu daha, daha detaylı incelemeyi yaptıktan sonra istekli firmalara komisyon kararını E-Kap'tan tebliğ edecektir. Katılım için teşekkür ederiz.